Sayın Başkan? Yani projenin büyüklüğünde İstanbul'da 50 bin, İstanbul'da var mı o kadar yer?
Şimdi İstanbul'da tabii şu anda bizim İstanbul'da bir 15 bin konutluk devam eden sosyal konut anlamında, kentsel dönüşüm anlamında Üsküdar'da, Kağıthane'de, Esenler'de birçok noktada devam eden diğer inşaatlarımız var zaten. Buna ilave olarak sosyal konut olarak bir 15 bin konutluk projemiz var. Bunun 10 binine yakınını zaten inşaat sahasında devam ediyor. Diğerlerinde 5 binini ihalesini yaptık daha önceki şeylerden kalan. Şimdi İstanbul'da tabii bizim hem kendi oluşturduğumuz kamulaştırma yoluyla aldığımız alanlar hem de planlamayla bir defa biz şimdi Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlandık. Çevre Şehircilik Bakanlığı'na bağlı olmamızın bazı avantajları var. Çünkü milli emlak üzerinde ya da kamu herhangi bir kuruma tahsis edilmiş ama şu anda ilgili kamu kurumu tarafından aktif olarak kullanılmayan arazileri biz o kurumların da rızasını alarak o kurumların ihtiyaçlarını da karşılamak suretiyle yeni İstanbul'da alanlar oluşturuyoruz. Bu şekilde İstanbul Tuzla'da ve İstanbul Kanal İstanbul'a yakın bir alanda ama Kanal İstanbul'un tam şeyinde değil, güzergahında değil. Oralarda oluşturduğumuz alanlar var. Başakşehir'de gene keza askeriyenin bir alanı var. Orada bir planlamamız söz konusu. Askerlerin de ihtiyaçlarını karşılamak suretiyle orada bir planlama. Dolayısıyla 50 bin konutu yapacak arazi hazır alanımız var.
Peki. Alan var. Bütün her yer belirlendi mi? Şimdi bu saat gece yarısını geçtikten sonra başvurular olacak.
Evet.
İlçeler bazında da belirlendi mi?
Tabii ilçeler bazında şimdi 81 ilin tamamında var zaten. İlçeler bazında da baktığımız zaman projenin noktasal büyüklüğü 600'ün üzerinde ilçeyi de kapsayacak şekilde projelerin yerleri belirlenmiş durumda.
Peki nasıl, siz herhalde özel firma